Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Bugün döner efsanesi oynuyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizler için döner efsanesi videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar bizim 8 tane.
Arkadaşlar biz her şeyi açmıştık oyunda. Sizin için gittik. Oyunu sildik. En baştan dedik oynayalım. Biz bir de Yakup'la ne yapacağız biliyor musunuz?
Evet bak görüyor musunuz çocuklar? Bak birinci gün.
Hayır arkadaşlar.
100 kaçıncı gündeydiniz siz?
Hile. Hayır arkadaşlar.
Ha?
Biz
100 kaçtı? 150 mi?
Evet 107 miydi ya?
Biz arkadaşlar biz bitirmiştik, hala oynuyorduk. Parayı biriktiriyorduk.
Arkadaşlar sizler için sildiler ve oyunu tekrar yüklediler.
arkadaşlar
Bak görüyorsunuz birinci gündeler.
Arkadaşlar hileli yükledim. Bir baktım para sıfırdı. Ben de dedim hileliyi sildim, normalini yükledim dedim. Her şeyi açmayalım Yakup. Parayı sadece biriktirelim. En son paramız bir süre olsun her şeyi açar.
Arkadaşlar zili açmıştık.
biz kılıcı da açmıştık.
Ay ya, her şeyi var.
Bu fayans var ya, şu duvarı falan hep yenilemiştik, değiştirmiştik.
Her şey vardı ya.
Sizler için baştan başlıyoruz. Şöyle tut bakalım. Bu videoya arkadaşlar 10.000 like istiyoruz değil mi Cesur?
Yakup ben zaten patatesi yapsam şurada.
Bu videoya 10.000 like gelsin. Devamı da gelecek. Size ne zorluklarla çekiyoruz.
Lan şey bitiyor Yakup. Gün bitiyor.
Evet ben ayağımda bakın bebek sallıyorum.
Topla. Aa, gün bitti, gün bitti anne.
Gördünüz mü?
56 TL topladı.
Bu bebiş durmuyor. Bir yandan bebek sallıyorum.
Anne. Anne gün bitti. Şu an bak.
Bir yandan video çekiyorum. Niye gün bitti?
Toplam kazancımız 56 56 TL 28 de ekledik 8 müşteri.
Tamam, ikinci güne mi geçtim?
Hı hı. Ne alabiliyoruz?
200 TL biriktirdim.
Hadi bana doğru tut bakalım. Çekelim arkadaşlara.
Yakup sen gel zaten, sen şuna yapıyorsun. Senin elin hep burada olsun, ben şeyleri yaparım.
Arkadaşlar biz bunu hızlandırmıştık, bunu hızlandırmıştık, her şeyi hızlandırmıştık.
Her şeyi ya. Otomatik daha bu bile. Bu bile. Bu da.
Otomatik miydi?
Ha.
Kendisi mi hazırlıyordu?
Bardaklar da otomatik dolduruyordu bu iş.
Yakup doğru mu?
Bu şeyler de otomatik gidiyordu.
Evet.
Buradaki mısır kovalı.
Bak bir abla geldi, döner mi isteyecek?
Hepsi bir tane döner.
Aa, bir tane döner istiyor.
Bu bile otomatik diye değil mi? Alışmışım, direkt basıyorum. Sen döner.
Yakup sen dönerleri mi teslim ediyorsun?
Abla.
Sen dönerleri teslim et, ben döner yapayım.
Hadi abla gidebilirsin.
Bir tane eksik koydum ya.
Hadi dedeciğim. Dede mi o, Afrikalı mı nedir? Hadi sen de amcacığım gidebilirsin. Bak bir tane daha dede geldi, şapkalı dede.
O Dubai'den gelmiş.
Edin Dzeko'ya benziyor. Edin Dzeko.
Dubai'den mi gelmiş? Aa, hadi Dubai'ye geri dönebilirsin.
Aha Yakup yedik. Patatesi yapmamışsın sen.
Aa, yanlış mı gitti?
15 saniye bekle şimdi.
Niye? Döneri geri mi verdi sana?
Ne güzel 5 saniyeydi Yakup değil mi?
Sana geri mi verdi döneri?
Ha?
Döneri
Yo.
Aa, dayı geldi.
geri mi verdi?
Ben yapıyorum.
Tamam. Dayı, dayı hadi sen de git, dede gidebilirsin.
Paralar kendi kendine toplanıyordu ya.
Hırsızı tek atıyordu.
He.
Dönerci amca sen orada ne durmuşsun? Bak ayı gibi olmuşsun. Hadi hızlı turşuları
Ama bak.
Ana bak.
hazırla.
Al amca birazcık sen iyi çalıştın maaşını.
Hadi döner mi verdin amcaya?
Aha.
İyi, karnın doydu. Hadi tembellik etme, hızlı ol. Çalış bakalım.
Yani bu bile otomatik daha basıyorduk böyle.
Evet, senin elinden ama bir şey görünmüyor.
Ne yapak, hızlıyız biz Yakup'la.
Evet, gerçekten bayağı hızlı.
Bu bile Yakup, bu bile otomatik daha.
Gerçekten de bayağı hızlı yapıyorsun.
Daha hızlı modumuzu açalım.
Bak şu çocuğa ne vereceksiniz? O da bir tane döner mi alıyor?
Anne çocuğu ağlatayım mı?
Aa, iki döner.
Yakup bekle, çocuk ağlasın, çocuk ağlasın.
Niye ağlatacağım?
Bekle. Ağlasın o. Ona verme.
Aa, döneri eksik kaldı. Bir döner verdiniz. Paketle bakalım Yakup, dönerleri
Verek verek.
Bekle Yakup ağlasın, ağlasın diye.
paketle.
O diğer adamlara vereceğim, ağlasın o.
Amcacığım gidebilirsin. Hadi bay bay.
Bunun sümüklü sümüklü şeyi de var.
<laughs> Neyi? Sümüklü ne? <laughs> Arkadaşlar.
Aa gün bitti.
Bir yandan da bebişi sallıyorum ayağımda. Bir yandan da size video yetiştiriyorum. Evet, bunu Cesur'un kanalında. Arkadaşlar Cesur'un iki ismi var. Size söylemiş miydim daha önce videolarda bilmiyorum.
Aha. Dünkü o Bambanla şey videosunda.
Talha. Arkadaşlar Yakup'la Maceralar kanalına da girebilirsiniz.
Bir şey alabiliyoruz.
Boş ver.
Çocuklar için çok güzel eğlenceli içerikler çekiyoruz.
Bekle bekle bekle.
Evet Talha, devam edebilirsin.
Şunu açayım.
Talhacığım, Cesur Talha, duydun mu beni?
Şuna bakayım bunu nasıl oluyor.
Hadi.
Taha Dilo.
Kaçıncı gün? Kaçıncı gündesin?
Bekle. Aa bak 50 TL verdi bedavadan. Şuna meyve suyu açacağım.
Arkadaşlar bu videoyu size düzgün çekemiyor olabilirim. Çünkü bebek var kucağımda. Bir sonraki video mükemmel olacak.
Ben buradan ekran kaydı açayım.
Mükemmel olacak, biliyor musunuz?
Ekran kaydı.
Anneciğim ağlama ama video çekiyoruz. Ağlamanın sırası değil değil.
Yakup meyve suyu da açtım. Anne meyve suyu açtım.
Turşu. Hı. O Dombil abi.
Anne biz hep dombililere veriyoruz sana.
Keltoş amca bir tane mi istedi?
Dubai'den gelmiş.
Keltoş amca hadi güle güle, neyi bekliyorsun? Döneri tamam değil mi? Gitmedi.
Yakup keşke meyve suyu açmasaydık. Yedik şimdi.
Niye?
Herkes meyve suyu istiyor.
İstesin parasını ona göre verecekler.
Dönerin fiyatı şu an 7.
Evet, 3. gündeyiz şu an.
Anne 10. güne kadar çek tamam.
Çok ucuzmuş.
Anne 10. güne kadar çek.
Ama hızlanman gerek. Bakalım ne kadar olacak.
Anne bunlar otomatik olsa.
O dayı iki tane döner mi istenirler?
Bir dahakine ekran kaydı alıp seni çekelim mi? Öyle daha iyi olur.
E ben nasıl sana atacağım?
He?
Nasıl atacağım sana?
Artık bakacağız, bir şekilde ayarlamaya çalışacağız.
Ben sana Instagram'dan atarım.
Aa para 106.
Instagram'dan gelmez.
Şimdi
Bak abla geldi. Abla ne istiyor? Abla ne istiyor?
Direkt ablayı gönder gitsin.
Çok hızlısınız çocuklar bu arada.
Bunu da gönder.
İnanılmaz derecede hızlısınız.
Anne ya şu en otomatik daha var ya. Kendi kendine kesiyordu. Bir de yavaş kesiyor ya.
Arkadaşlar biz bunu açmıştık, ben böyle basıyorum.
Ama buradaki adam neye duruyor bu amca? Dönerin başında durmuş. O ne iş yapıyor? Bak yatıyor.
Yatacak o.
Döner verdin ama sen ona. Bak parmağından görünmüyor.
Arkadaşlar bebeğe bakın.
Evet bebiş. Ağlama bebiş. Aa bebiş. Senin karnını da doyurduk ama ne istiyorsun? Ne istiyorsun sen?
Anne ben hızlanıyorum 10. güne 5. güne kadar çek hatta.
Daha 3.
5.
gündesin sen.
güne kadar çek.
Bence sen biraz oyna, ben bebeği yatırayım. Rahat rahat video çekelim.
Tamam. Ana.
Arkadaşlar videoyu kapattık, sümüklü geldi.
Tekrar gelir mi acaba sümüklü çocuk?
Aha. Ana videoya bak.
Ne kadar para puanın falan oldu? Neler aldın? Kaç param var?
Şuradan gözüküyor.
Durdu.
475.
Evet. Dönerlerimizi hazırlıyoruz.
Abla ne istiyor?
Hadi amca sen de turşuları, mayonezleri dağıtsana oraya. Aferin. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Bak biri geldi döner istiyor. Hadi çabuk. Patatesleri kızart Yakup.
Ay iki tane döner olur mu? Sağlıksız.
2 tane ver döner. Ver amcaya bak, bıyıklı amcaya ver bakalım. Aferin. Hadi keltoş amca geldi. Bu dilenci mi?
Aa, dilenci 6 gün sonra mı kaç gün sonra geliyor?
Aa, ama dilenciye <laughs> benzemiş bu amca da.
Dilenci arkadaşlar bunu bilmeyen ben bilmiyordum. Kuzenim Hira bana öğretti. Dilenciye yemek verdikten sonra
Elini de çok uzatma.
böyle üstüne basın.
Aa, amca Dubai'den gelmiş Cesur. Amcaya iyi davran bakalım.
Bu da Habibi'den gelmiş.
2 döner istemiş. Meyve suyu.
Habibi come to Dubai.
Evet Habibi come to Dubai. Hadi dönerleri hazırlayın bakalım.
Aa, paraları niye
Hadi çabuk
Arkadaşlar daha
topladın?
ol çabuk ol.
yeni İngiliz bunun şarkısı var ha.
Bak meyve suyu da istemiş.
Ne biliyor musun?
Mahmut İgeri Ferrao.
Döner döner bu döner.
Ezberledin mi
He.
Döner döner bu, döner bu.
şarkısını? Söyle bakalım.
Bekle.
Döner yedi ama.
Hadi sen de git bakalım. Şu ablaya da ablayı da gönder.
Döner döner bu, döner döner, döner.
Çocuk mu geldi önce abla mı? Önce kim gelirse ona verin.
Bak şimdi.
Bak sırası kaçmasın.
Abla geldi bak, abla sinirleniyor. Yakup kippe daha almadık, sen ne diyor?
Ha.
Küpe.
Yakup abla sinirlendi.
Onun adı Kippe ya. Aa, Kippe'yi seviyorum diyordu ya. Ay o başkaydı.
Evet şu an 6. gündeyiz. Süremiz de 1 dakika kaldı.
Aa, Örümcek o geldi.
Aa, o...
Süreniz azaldı bak 1 dakikanın altında.
Hadi bakalım gönder o kızı da, bak şu atletli gelmiş.
515.
Sen niye atletli çıktın acaba döner almaya?
531 TL.
Aa, çok ayıp ama. Bak seni bir daha gelirsen sona bırakırım, hiç vermem döner. Dilenci geliyor mu peki?
Yakup şu an o bıçağı alacak.
67 TL.
Ben hiç dilencinin geldiğini görmedim.
Anne o daha gel, o daha gelecek.
Siz gördünüz mü?
Bakalım kaç gün sonra geliyor. O gün gün geliyor.
167 TL.
Hırsız da geliyor anne.
O zengine ver.
Hırsız da geliyor.
Ne istersen.
Arkadaşlar bundan çok güzel para geliyor.
Arkadaşlar sizler için döner efsanesini sildik.
Hep altın veriyor.
En baştan başladık. Görüyorsunuz.
Ready combo. Genelde diyor cız.
Evet, görüyorsunuz.
Vallahi benim keyfim yerinde.
Süren bitince bence videoyu da kapatalım. Devamını da başka gün çekeriz.
Az kaldı.
Gözüm de ağrıdı zaten.
Arkadaşlar sizden 10.000 like istiyoruz, olur mu?
Herhalde combo yetimde.
Videomuzu izleyin, beğenin, kanalımıza abone olun.
Ver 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 paramı ver.
Bir de sizi yorumlarda bekliyoruz.
Paramı vermedi gördün anne.
Niye paranı vermedi? Bir daha o gelirse ona döner verme. Kov gitsin onu, olur mu? Sakın ona döner verme.
Türkçe yok.
Arkadaşlar şarkıyı izleyin.
Kaçıncı gün?
7. Bakalım sen diyordun hırsız da dilenci ne zaman gelecek? Bak hırsız 14 gün sonra geliyor.
Gelecek mi?
Bu da 4 gün sonra geliyor. Enta 7.
Kaçıncı güne geçtin şimdi? 7. mi?
Ah Yakup artık hızlı kesiyor bak.
Hızlı mı kesiyor?
Aha.
Neyse arkadaşlar, bu 7. günü de sizler için geçirelim bakalım nasıl olacak. Tamam mı?
Ya yapma.
Aa bebiş, sen yine mi uyandın?
Dayı. Arkadaşlar sümüklü gelene kadar.
Sümüklü gelecek mi?
Gelecek bence. Aa bu doktora benziyor.
Gelmeyebilir. Aa bebiş. Bebiş çıldırdı, gözleri kapanmış. Çıldırdı, çıldırdı, çıldırdı.
Enta alo.
Evet arkadaşlar, Yakup'la Maceralar kanalına girip oradan da abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar o bamban şeyleri kurgu ya. Snapchat'ten yapıyoruz.
Evet, kurgu zaten, çocuklar eğlensin diye video çekiyoruz. Cesur.
Ben de sanıyordum gerçek ya.
Evet, atletli yine gelmiş.
Terbiyesiz.
<laughs>
Atletli amcaya vermesen sinirlenir mi? Paranı aldın mı sen? Parayı verdi mi sana?
Verdi.
Bakalım sümüklü <laughs> gelecek mi?
Aa bekle sümüklü boyuyor.
Hayır, sümüklü daha gelmemiş. Sümüklü çocuk gelecek mi?
Sümüklünün annesi bir gün ona vermiyormuş babasıyla, diyor gitme. Evde şey yapmışlar makarna.
Makarna mı yiyor sümüklü?
Aa.
Ah.
Yakup patatesleri hazırla sen, kızart patatesleri.
Yakup keşke onu silmeseydik.
Yakup tekrar yap, patatesleri boşalt.
Parayı biriktirseydik ya.
Boşaltabilir misin? Onlar bitmeden boşaltamıyor musun patatesleri?
Evet, bu süre bitmeden boşaltamıyor.
Neden?
Hani bize almıştık 5 saniye daha. Diğer aldığımızda değil mi Yakup? 5 saniye bak 5. Hani gözüm ağrıdı ya.
İstediğin kadar mı koyuyorsun? Kaç kere basıyorsun patatesleri doldurmak için? Full dolu mu yapıyorsun?
Çok kıstım.
Evet.
Oo,
Son
Habibi
sınırsız ya.
36 saniyen.
buhe.
Bu abiye de vererek Habibi.
Come to Dubai'den gelmiş.
Dubai'ye verdim mi daha yapmıyorum.
Yakup teslim et bakalım.
Habibi.
Süren azaldı. Evet, süren azaldı.
19, 8, 7, 6, 5, 4,
Ya boş ver.
Sümüklü gelmedi maalesef.
3, 2, 1, 0.
Artık bir dahaki bölümlerde sizinle görüşürüz.
Paramı ver döverim valla. Oh son anda aldım.
Tamam mı çocuklar? Hadi bay bay.
Oh.
Yandım.
Hoşça kalın.
Bekle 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 daha kapatma kapat.
Günümüz bitti.
Önce bir.